Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bilinçaltı çalışması yapmak istiyorum. Bilinçaltı çalışmamıza başlamadan önce kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Ben gerçekten problemimi çözmek istiyor muyum? Yoksa ben bu problemden besleniyor muyum? Ben bu problemi sağda solda anlatıyorum. İnsanlar bana ah ah diyor, vah vah diyor, tüh tüh diyor. Onların da benzer şekilde başına gelen olayları anlatarak biz bu konu etrafında dönüp dolaşıp konuşuyor muyuz? Yani bizim gündemimiz benim evliliğim mi artık? Bulunduğum her ortamda bunları konuşarak, ben kocama anlatarak, görümceme anlatarak, patronuma anlatarak her zaman o beklediğim, aradığım onaylanma ihtiyacımı mı gideriyorum? Destek görme ihtiyacımı mı, kabul görme ihtiyacımı mı gideriyorum? Bu duygularımı, bu ihtiyaçlarımı besliyor muyum? Bu yüzden mi ben bu sorunumu yaratıyorum? Bu sorunun içinde kalmak için çaba sarf ediyorum? Yoksa hayır, ben bunların hiçbirinin olmasını aslında istemiyorum. Ben bu problemden kurtulmak istiyorum. Ben gerçekten kafama koydum, artık canıma tak dedi ve sürekli aynı kısır döngüde olmaktan yoruldum. Neyse bunun çözümü, ben bunu çözmek istiyorum mu diyorsunuz. Eğer cevabınız evet, benim bir problemim var, ben problemimi biliyorum ve bunu çözmek istiyorum ise şimdi sizlere harika bir bilinçaltı çalışması yaptıracağım. Sevgili arkadaşlarım, önceki videolarda sizlere bilinçaltı kayıtlarının nasıl oluştuğunu, bu kayıtların bizi nasıl yönlendirdiğini, bu kayıtların bizde olup olmadığını hangi yöntemlerle test edebileceğimizi videolarda anlatmıştım. Eğer geriye dönüp o videoları izlerseniz bugünkü çalışmamızla bir bütünlük yakalayabilirsiniz. İzlemiş olanlar için şimdi devam ediyorum. Bu çalışmayı yaparken arkadaşlar ihtiyacınız olan sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yer, bir bardak su ve kalem kağıt. Bunları hazırladıktan sonra sessiz ortamınıza geçiyoruz ve çalışmamıza başlıyoruz. Çalışmadan önce, başlamadan önce bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi yeryüzünde iki tane çok güçlü enerji vardır. Bunlardan bir tanesi sevgi enerjisi, diğeri de korku enerjisi.
Biz bütün davranışlarımızı, bütün hareketlerimizi bu enerjilerle yaparız. Yani bu enerjilerin bizde yarattıklarıyla aslında meydana getiririz. Yani bugünkü birçok davranışımızın altında bizim korkularımız yatar. Ne zamanki korkularımız? İşte çocukluktan itibaren biriktirdiğimiz korkularımız. Bugün başımıza bir olay geliyorsa, bugün kendimizi çıkmazda buluyorsak, bugün tekrar eden olaylar zincirinin içindeysek, bir korkumuz ana rahmine düştüğümüz andan itibaren atılmış bir bilinçaltı kaydıyla oluşan bu korkumuz bize bu davranışı yaptırıyordur ya da bize bu olayı yaşattırıyordur. Öncelikle bunu kabul etmemiz lazım. Sevgi enerjisi dedim, çok güçlü bir enerjidir. Günün sonunda hepimizi ulaşmak istediği yer bu sevgi enerjisi. Fakat korku enerjisi çok daha güçlü arkadaşlar. Çünkü her anımızda sürekli bir korkunun içindeyiz. Kaygılarımız var, endişelerimiz var, gelecek korkumuz var, maddiyat korkumuz var, yanlış eş seçme korkumuz var, yanlış iş seçme korkumuz var. Yani korkular yumağının içindeyiz. Ve bu korkular o kadar güçlü bir enerji oluşturuyor ki bize bugün yanlış seçimler, yanlış davranışlar, istenilmeyen durumların içinde olma halleri yaratıyor. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Bu çalışmanın sonunda şunu göreceksiniz arkadaşlar. Aslında o kadar küçük, yani bugün bu yaşımda bilinçli halimle hadi canım diyeceğim o kadar küçük olaylar, geçmişte yaşadım, o kadar küçük sahneler bugün bana o kadar büyük ve acı olaylar yaşatıyor ki. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Sessiz bir yere oturduk, bir yudum suyumuzu içtik, rahatladık ve bilinçli halimizle kağıt kalem önümüzde kendimize soruyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz, benim öncelikli problemim nedir? Şimdi bu soruyu sorduğumuzda birçok şey geçmeye başlayacak zihninizden. Çünkü problem çok fazla. İş problemi, eş problemi, kaynana problemi, iş arkadaşı. O kadar çok problemimiz var ki, maddi problemler. Bunların hepsini bir kenara bırakıyorsunuz. Soruyu tekrarlayın. Benim öncelikli problemim nedir? Benim şu anda hayatımı kaosa sokan, beni daraltan, beni bunaltan en öncelikli problemim nedir? Problemi buluyoruz arkadaşlar, yazıyoruz. Problemimiz ne? Mesela problemim eşim olsun. Ben eşimle ilgili problem yaşıyorum. Güzel. Bunu bulduk. Peki, devam ediyoruz soruyu. Lütfen bunları yazın. Ben eşimle nasıl bir problem yaşıyorum? Benim eşimle ilgili ne problemim var?
Eşimin özelliklerini beğenmiyorum. Eşimin huylarını beğenmiyorum. Peki eşinizde sevmediğiniz hangi huylar var? Yazıyoruz arkadaşlar tek tek. Eşimde sevmediğim, beni rahatsız eden hangi huylar var? İşte eşim çok kıskanç biri, eşim beni hiç dinlemiyor, beni anlamıyor, beni sevmiyor. Yine dağılmaya müsaade etmeden, yani olayı böyle hikayeleştirip ah ahlar vah vahlara getirmeden tanım istiyorum arkadaşlar. Eşim kıskanç biri, eşim ilgisiz biri, eşim mesela ne olsun? Eşim çok tembel biri. Yazıyorum bunları. Tek tek yazdım. Şimdi problemim ne? Eşim. Eşimin özelliklerini tanımlıyorum. Yazdım. Nedir? Şimdi bunlardan ilkini alıyorum. Eşim kıskanç biri. Peki. Tek tek gideceğiz. Ego devreye girmeye çalışacak, onu susturacağız. Hikayeleştirmek, anlatmak, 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 rahatlamak isteyecek. Hayır. Biz tek tek kelime kelime gideceğiz. Ne dedim? Eşim kıskanç biri dedim. Peki. Eşim kıskanç biri. Eğer ki ben kıskanç bir adamla, kıskanç bir kadınla evliysem, onunla aynı evde yaşamak zorundaysam, şunu bilmeliyim ki arkadaşlar, benim içimde de bu duygu olmalı. Yani ben kıskançlığı tanıyor olmalıyım, biliyor olmalıyım. Bu kıskançlık enerjisini üretiyor olmalıyım ki kıskanç birini hayatıma dahil etmişim. Hemen düşünüyorum. Peki ben eşimin kıskançlığından şikayetçiyim. Peki ben nerede kıskançlık yapıyorum? Ben kime karşı kıskançlık yapıyorum? Yazıyoruz ve düşünmeye başlıyoruz. Bilinçli halimizle düşünüyoruz. Bilinçaltımızın bizi o olaya götürmesine de biraz sonra müsaade edeceğiz. Ben nerede kıskançlık yapıyorum? Ben kime karşı kıskançlık yapıyorum? Diyelim ki evet buldum. Ben kardeşimi kıskanıyorum. Düşündüm. Evet, ben kardeşimi kıskanıyorum. Çok güzel. Şimdi ben bu duyguyu tanıyorum. Ben bu duyguyu bir yerlerde öğrendim. Yani vakti zamanında, şu anda hatırlamadığım bir dönemde ben birilerini kıskandım. Bu duyguyu deneyimledim ki şimdi de kıskanmayı sürdürüyorum. Kıskanılan bir insan olmayı seçiyorum. Beni kıskanacak ve bu kıskançlık huyumu bana gösterecek aynalar seçiyorum hayatımda, eşim gibi. Peki bulduk.
Nereden başlamıştık arkadaşlar? Benim öncelikli problemim ne? Eşim. Eşimle ilgili ne gibi bir problemim var? Eşimde en çok sevmediğim huy hangisi? Beni en rahatsız eden huy hangisi? Eşimin kıskançlık huyu. Peki ben bu kıskançlığı nerede, kime karşı yapıyorum? Kardeşime karşı yapıyorum. Peki kapatıyoruz gözlerimizi ve diyoruz ki ben ilk defa ne zaman kardeşimi kıskandım? Ben bu duyguyu ilk defa nerede deneyimledim? Bu duyguyla ilk defa nerede tanıştım? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Gözlerimizi kapattığımız anda bu soruyu sorduğumuzda ben kardeşimi ilk defa nerede kıskandım? Gözümüzün önüne bir sahne gelecek arkadaşlar. Direkt kardeşimizi kıskandığımız anla ilgili bir sahneye gideceğiz. Belki bu sahnede 10 yaşındayız, belki bu sahnede 5 yaşındayız, bilmiyorum. Sahne bizi nereye götürürse. Diyelim ki ben 10 yaşında annemle ödev yaparken bir sahne geldi gözümün önüne. Annemle birlikte ders çalışıyorum ve bu ders çalışma sırasında gayet güzel annem bana soruları çözdürüyor, anlatıyor. İşte ödevimi yapıyorken küçük kardeşim içeriden ağlamaya başladı. Küçük kardeşim içeriden ağlarken annem de tabii ki gidip onunla ilgilenmesi lazım. Ve dedi ki bana, Neslihan sen çalışmaya, ödevini yapmaya devam et. Ben kardeşinle ilgilenmeye gidiyorum dedi. İşte bu noktada bu sahne bana şu anda çok mantıklı, çok anlamlı geliyor. Şu anda 30 yaşını aşkın bir kadın olarak tabii ki küçük kardeş ağlamışsa anne gidip küçük kardeşle ilgilenecek diyebiliyorum. Ama sorun 10 yaşındaki Neslihan ne dedi? 10 yaşındaki Neslihan bu durumu nasıl algıladı? Sahnenin içinde gözlerimi kapatıyorum ve soruyorum 10 yaşındaki Neslihan'a. Neslihan, kendini nasıl hissediyorsun? Neslihan bana diyor ki, biz annemle ders çalışıyorduk ve annem bir anda kardeşime bakmak için beni bırakıp gitti. Peki Neslihan ne hissediyorsun? Bu olay sende ne hissettiriyor? Soruyorum Neslihan'a. Ve Neslihan da bana 10 yaşındaki Neslihan şöyle bir cevap veriyor. Kendimi terk edilmiş hissediyorum diyor. Bakın bu kadar basit bir olay. 10 yaşındaki bir çocuğa annesi kardeşine bakmak için yanından ayrıldığında terk edilmişlik hissettirdi. İşte asıl yer burası arkadaşlar. Burayı bulduğumuzda, çünkü burada ne var? Burada 10 yaşında bir çocuğun terk edilme korkusu oluştu. Ha bu korku daha öncelerde de oluşmuş olabilir. Basamak basamak gittiğimizde belki de bu korkuyu 2 yaşında deneyimledik. Şu an ilk sahne burası olduğu için buradan başlıyoruz.
Bir yudum alayım, devam ediyorum. Evet, benim burada neyim oluştu? Terk edilme korkum oluştu. İşte burada oluşan bu terk edilme korkusuyla ne yaptım? Kardeşimi kıskandım. Terk edilme korkusu bende ne yarattı? Bir davranış yarattı. Kıskançlık duygusunu yarattı. Kardeşimi kıskanmaya başladım. İşte geliyoruz arkadaşlar bugüne. Bugün benim kıskanç bir insanla birlikte olmam, hala kardeşimi 30 küsür yaşında, 40 küsür yaşında hala kardeşimi ya da bir başkasını kıskanıyor olmam benim o dönemde tanıştığım bir duygu. O dönemdeki bir korkumun sonucu oluşan bir duygu. Peki o zaman ne yapıyoruz? Bu sahnenin içinde arkadaşlar o sahneyi değiştiriyoruz. Yani ders çalışırken annemin kalkıp gidip kardeşimle ilgilenirken, annemin kardeşimle ilgilenmesi için kalkıp giderken benim yaşadığım o kıskançlık duygusu, kaybetme korkusunun oluşturduğu kıskançlık duygusu, ne yapıyorum? O sahneyi değiştiriyorum. O sahnede şöyle yapıyorum. Sahneyi değiştiriyorum ki sahnenin bende yarattığı anlam da değişsin. Bende bıraktığı o deneyim değişsin. Yani artık benim kıskanmama gerek kalmasın. Artık benim terk edilme korkum tetiklenmesin. Ben terk edilme korkumla bugün bu yaşımda insanları kıskanmaya devam etmeyeyim. Ne yapıyorum? Sahneyi kendimi iyi hissedeceğim bir hale çeviriyorum. Nasıl çeviriyorum bunu? Burada çeşitli teknikler uygulayabiliriz arkadaşlar. Fakat hiçbir teknik bilmediğinizi düşünerek en basit tanımıyla anlatıyorum. Bu sahnede şunu yapabiliriz. Sahnedeki kendimize bakarak, sahnedeki o çocuk kendimize bakarak, o 10 yaşındaki Neslihan'a bakarak o sahneyi yeniden dizayn ediyorum. Kapatıyorum gözlerimi, sahnenin içine giriyorum ve diyorum ki Neslihan, anne şu anda kardeşinle ilgilenmeye gitti. Seni terk etmedi. Sadece kardeşinle ilgilenecek, kardeşin ağlıyor, altını değiştirecek, mamasını verecek ve geri dönecek. Bu sahnede kendimi nasıl hissediyorsam, bu sahnenin bende yarattığı duyguyu dönüştürene kadar sahneyi dizayn ediyorum. Mesela benim ilk aklıma şu anda gelen, hani şöyle olsaydı beni rahat hissettirirdi, mutlu hissettirirdi dedim. Ben de burada <laughs> sahnenin içine girdim arkadaşlar. Yaşıyorum o olayı. Burada kardeşim yok.
O sahnede şöyle olsaydı ben kendimi daha iyi hissederdim. Aa, tamam anneciğim, hadi sen git. Anne yanağımdan bir öpücük, anne yanağımdan öpüyorum. Hemen geliyorum diyor bana. Ben gülerek ona bakıyorum, onu yolculuyorum. Anne gidiyor. Mesela bu sahneyi bu şekilde düzeltmek bana iyi geliyor şu an. Bende yarattığı duyguyu değiştiriyor. Sizde nasıl daha iyi hissettirecekse bu sahneyi yeniden zihninizde canlandırın, yeniden imgeleyin. Yani bunu bir film gibi düşünün ve filmin yönetmeni sizsiniz. Bu sahne sizin canınızı mı sıkıyor? Değiştirin. Mesela ne yapın? Neslihan da kalksın orada annesiyle birlikte kardeşinin yanına gitsin, kardeşini öpsün, koklasın, sevsin. Sonra kardeşini babasına versinler ya da kardeşini yatağına yatırsın. Tekrar Neslihan masaya gelsin, annesiyle ders çalışmaya devam etsin. Bunu zihninizde canlandırdığınızda o 10 yaşındaki Neslihan ne hale geldi? Gülüyor mu? Mutlu mu? Rahatladı mı? Evet, bu bizim için yeterli arkadaşlar. İşte sahne orada değişti. Sahne orada dönüştü. Ve dolayısıyla orada korku beslenmeyecek artık. Orada o korku enerjisini, yani o terk edilme korkusunu hala yaymaya devam etmeyecek. Dolayısıyla bugüne de bunu taşımayacağız. Burada mutlu muyuz? Sahneyi düzelttik mi? Kapatıyoruz tekrar gözlerimizi. Peki ben bu duyguyu başka ne zaman yaşadım? Tekrar soruyorum kendime. Tekrar bir sahne geliyor gözümün önüne. O sahneyi de beni rahat, mutlu hissedecek şekilde dönüştürüyorum. Kapatıyorum gözümü, tekrar soruyorum. Peki ben bunu başka nerede yaşadım? Başka ne zaman yaşadım? Sürekli sahnelere gidiyorum. Arkadaşlar, belki bir sahneye gideceksiniz. Pat nokta, yani 3 yaşındaki bir halinize gideceksiniz. Bitti. Bir daha düşünüyorsunuz, bir sahne açılmıyor. Bitti. Belki de birkaç yıl öncesinden, birkaç ay öncesinden başlayarak geriye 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 gidebilirsiniz. Bunların hepsi mümkün. Sonuçta bu duygu temizlendiğinde artık sizin bugün bu duygunun yarattığı ve size dönüştürmeniz için aynalık yapmasına gerek kalacak insanlarla karşılaşmayacaksınız. O çok kıskanç kocanız ya da eşiniz, karınız artık size bu şekilde kıskançlık yapmaya gerek kalmayacak. Çünkü içinizde bir terk edilme korkusu kalmadığı için bu beslenmeyecek. Sevgili arkadaşlar, umarım örneğim açıklayıcı olmuştur. Siz bunu Bütün sorunlarınız için kullanabilirsiniz. Mesela ben bugün haksızlığa uğruyorum. En öncelikli problemim bu. Şimdi bir danışanımla bunu çalışırken şöyle oldu. Dedim ki peki iş yeriyle ilgili bir sorun yaşıyor. İş yerinde sürekli haksızlığa uğradığını düşünüyor. Ve ben de ona sordum. Peki sorun ne? Tanımlıyorum. Haksızlığa uğramak. Peki sen kime haksızlık yapıyorsun? Şimdi düşündü, düşündü, düşündü. Ben dedi kimseye haksızlık yapmıyorum. Ben çok adilim, adaletliyim. İşte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Hayır dedi. Hayır, ben kimseye haksızlık yapmıyorum. Bir dakika. Şimdi sen bir haksızlığa uğruyorsan bunu daha önce deneyimlemiş olmalısın. Bunu daha önce yaşamış olmalısın. Yoksa haksızlığa uğrama şansın yok. Anlatmıştım arkadaşlar. Bir önceki videolarda evrensel yasalar nasıl çalışır? Lütfen dönüp izleyin. Çekim yasası, süreç yasası, denge yasası, evrensel yasalar içinde bunlardan bahsetmiştim. Ben dedi kimseye haksızlık yapmıyorum. Peki dedim. Kendine hiç haksızlık yapıyor musun? Ya kendini ben bu soruyu soruncaya kadar hiç düşünmemiş. Bir an dedi ki evet. Evet, ben kendime haksızlık yapıyorum. Eşim için koşturuyorum, çocuğum için koşturuyorum. İşte elimdeki bütün parayı onlar için harcıyorum. Kendime bir şey almadan önce onları alıyorum. Yani klasik bizim bugünlerde, günümüzde yaptığımız durumlar bunlar. Evet, aslında kendisine yapıyor en büyük haksızlığı. Ve kendisine yaptığı bu haksızlıkta ona bir şekilde ne olacak arkadaşlar? Karşısına gelecek. Ama insanla, ama olayla, ama mekanla. Yani bu kişi kendisine yaptığı haksızlığı ya da başkalarına yaptığı haksızlıkla bir şekilde karşılaşmalı ki bu duruma bir son versin. Bunun gibi arkadaşlar, probleminiz her ne ise lütfen sessiz bir yere geçin, yazın ve sorun. Yani bir dedektif gibi tıkır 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 soruları sorarak, cevapları bularak ve bu cevaplarda dağılmadan, boğulmadan tek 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 ilerleyerek bu korkularınızı, bu korkuların sonucunda deneyimlediğiniz duyguları dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bunları dönüştürdüğünüzde artık hayatınızda o insanlara ve o insanların size yaşattığı durumlara gerek kalmayacak.
Arkadaşlar son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu çalışmayı yaparken şunu da çok dikkat edin. Şimdi dedim ki egoyu devre dışı bırakın, dağılmayın, konuların arasında boğulmayın, o sahneden o sahneye, o sahneden o sahneye atlamayın. Bir de şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi dedim ki mesela haksızlığa uğramak dedim. Şimdi şöyle şeyler olabiliyor. Diyorum ki siz kime hayatınızda haksızlık yaptınız? Ya diyor ben, ya tamam ben yaptım ama diyor bu kadar değil diyor. Yani ben şöyle haksızlık yapmıştım, bu sayılmaz diyor mesela. Hayır. Ne demiştim? Evren arkadaşlar iyi, kötü, yanlış, çirkin, az, çok ayırmaz. Evrende 1 TL de aynıdır, 1 milyon dolar da aynıdır, 1 milyon TL de aynıdır. Evrende az kıskançlık, çok kıskançlık. Ölçülü kıskançlık diye bir kavram yok. Duygu var. O duygunun hissi var ve onlara sebep olan korkular var. Dolayısıyla sen bir kişiyi, bir problemini, bir sorununu tanımlarken bu çalışmada, ya evet bu da, ya bu duygu ben biraz şuna yapıyorum, ben bunu biraz bunu ama bu kadar. Buraya girerseniz arkadaşlar asla çıkamazsınız buradan. O yüzden yani o tanım sizde şu kadarcık da olsa bu kadar da olsa orada duracaksınız ve onun üzerine gideceksiniz. Bu da bu çalışmayı yaparken dikkat etmeniz gereken önemli konulardan bir tanesi. Sevgili arkadaşlar, burada bitiriyorum. Umarım bu bilinçaltı çalışması işinize yarar. Lütfen uygulayın, deneyin. Sorularınız olursa çekinmeden bana yazabilirsiniz. Üzerinde birlikte de çalışabiliriz. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Sevgiler.